Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım.
İşittim ki bazı arkadaşlar yoksulluğumuzu bahane ederek memleketlerine dönmek istiyorlarmış.
Ben kimseyi zorla Milli Meclis'e davet etmedim.
Herkes kararında özgürdür. Bunlara başkaları da katılabilir.
Ben bu mukaddes davaya inanmış bir insan sıfatı ile buradan bir yere gitmemeye karar verdim.
Hatta hepiniz gidebilirsiniz.
Asker Mustafa Kemal mavzerini eline alır,
fişeklerini göğsüne dizer.
Bir eline de bayrağını alır, bu şekilde Elma Dağı'na çıkar.
Orada tek kurşunum kalana kadar vatanı savunurum.
Kurşunlarım bitince de bu aciz vücudumu bayrağıma sarar.
Düşman kurşunlarıyla yaralanır, temiz kanımı mukaddes bayrağıma içire içire tek başıma can veririm.
Ben buna and içtim.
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 Ben buna and içtim.